Bugün yeni bir gün, yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat. Sen bugüne kadar yaşadığın her şeyle birlikte bu ana geldin. Zorlandın, kırıldın, düştün ama vazgeçmedin. Ve işte şimdi buradasın, ayaktasın. Bu zaten başlı başına bir güç göstergesi. Bazen kendini yetersiz hissedebilirsin. Bazen sanki her şey üzerimize üzerimize geliyormuş gibi olur. Ama unutma, sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. Sana dur diyen ses dışarıdan değil, içeriden geliyor. Ve o sesi değiştirmek senin elinde. Kendine şunu söyle. Ben yeterliyim. Ben güçlüyüm. Ben değerliyim. Hayat bazen seni sınar. Ama bu sınavlar seni tanımlamaz. Onlar seni inşa eder. Başarı bir günde gelmez. Küçük adımların toplamıdır. Her sabah kalkıp çabalamaktır. Kimse görmese bile çalışmaktır. Yorulsan da devam etmektir. İnsanlar seni anlamayabilir. Yaptığın şeyin değerini fark etmeyebilir. Ama sen bil ki değer senin içinden gelir. Sen kendi değerini bildikçe dünya da o değeri görmeye başlar. Hayatında değiştirmek istediğin bir şey varsa o değişim seninle başlar. Düşüncelerinle, kararlarınla, eylemlerinle. Korku varsa üstüne git. Endişe varsa derin bir nefes al. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Ne acı, ne zorluk, ne de yalnızlık, her şey geçer. Sen kaldığın yerden devam edersin. Ve unutma, başladığın yerde olman hep orada kalacağın anlamına gelmez. Bugün attığın adım yarın seni bambaşka bir noktaya taşıyabilir. Yeter ki durma, yeter ki inan, yeter ki devam et. Senin hayallerin var. Gerçekleştirmek istediğin şeyler. Bir nedeni vardı başlamanın. Şimdi hatırla o nedeni ve bırak o neden seni ileri taşısın. Hayat seni bazen zorlayacak ama sen daha zor olacaksın. Hayat seni bazen yavaşlatacak ama sen yine de yürüyeceksin. Çünkü bu yol senin yolun ve bu yolculuk buna değecek. Gözlerini kapat. Kendini en iyi halinde hayal et. Başarmışsın, mutlusun, özgürsün. Şimdi gözlerini aç ve kendine şunu söyle. Bu benim gerçeğim olacak. Sen bunu yapabilirsin. Çünkü içindeki güç düşündüğünden çok daha büyük. Güç sende, cesaret sende, inanç sende. Ve şimdi ayağa kalk, derin bir nefes al ve hayallerinin peşinden git. Çünkü sen bunu hak ediyorsun.